Herkese merhabalar. Bugün size bomba bir tarifle geldim. Böyle görüyorsunuz şu anda. Evde tulumba tatlısı nasıl yapılır onu göstereceğim ve inanılmaz güzel oldu. Yani dışarıda satılanların birebir aynısı. Hiçbir farkı kalmadı yani. Tatlımızın önce şerbetini hazırlayacağız. Şerbeti için 2,5 su bardağı toz şekerini tencereme aldım. Üstüne 2 su bardağı su ekliyorum. Birkaç damla limon suyu sıktıktan sonra ocağın üstüne alacağım. Şerbetini böyle sabahtan yapmanız gerekiyor. Şerbeti baya böyle bekleyip buz gibi olması gerekiyor. Onun için ben şerbetini sabahtan hazırlayacağım. Daha sonradan kullanacağımız için çok böyle soğuması gerekiyor. Bu arada tencereyi ocağın üstüne aldım. Şerbetimiz kaynamaya başladığında altını iyice kısıyorsunuz ve 20 dakika boyunca bu kaynayacak. Koyu bir şerbet elde etmemiz gerekiyor. Onun için bir 20 dakika boyunca şerbetinizi kısık ateşte kaynatıyorsunuz. Şerbetim şu an görüyorsunuz artık böyle ağırlaşmaya, koyulaşmaya başladı. Altını kapattım. Soğuması için şöyle bir kasenin içerisine aldım. Rengini ve kıvamını görüyorsunuz. Bayağı koyu bir şerbet oldu. Tam böyle istediğimiz gibi bir şerbet. Şimdi bunu ister buzdolabına bırakın, ister serin bir yere bırakın. Böyle birkaç saat bekleteceğim buz gibi olması için. Daha sonradan hamurumu iftara doğru hamurumu hazırlayacağım. Ve tatlımızı yapmaya başlayacağız. Ama şerbeti sabahtan ya da bir gün önceden de yapabilirsiniz. Yapmanız gerekiyor iyice böyle soğusun diye. Şimdi tulumba tatlımızın hamurunu hazırlayacağız. Hamuru için 2 su bardağı suyu tencereme alıyorum. Üstüne 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Bir çimdik de tuz attım. Ocağın altını açtım bu arada. Ocağın altını açın. Suyun kaynamasını bekleyin. Yağın erimesini bekleyin. Ondan sonra içerisine ununu ekleyeceğiz. Şimdi içerisine ununu ekliyorum. Ununu ekleyip böyle hemen karıştırmanız gerekiyor. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanacağım. 2,5 su bardağı unun hepsini ekliyorum. Ve hemen böyle bir kaşıkla iyice karıştıracağım. Böyle hamur toparlanacak. Ve toparlanmaya başladığında 2 dakika boyunca ocakta pişireceğim hamuru. Böyle biraz profiterol hamurunu andırıyor. Ama ondan biraz daha sert bir hamur olacak. Baya böyle karıştırırken kollarınız yorulabilir. Böyle sert bir hamur olacak.
Toparlanmaya başladı. 2 dakika boyunca dakika tutun. 2 dakika boyunca bunu böyle ocakta pişireceğiz. Un falan kalmaması gerekiyor. İyice karıştığından emin olmanız gerekiyor. 2 dakika boyunca karıştırdıktan sonra ocaktan alabilirsiniz. Hamurum hazır. Ben bunu ocaktan aldım. Şimdi oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz. Şu an çok sıcak. İçerisine yumurta ekleyeceğimiz için biraz böyle soğumasını bekleyeceğiz. Yani oda sıcaklığına gelsin. Ondan sonra içerisine diğer malzemelerimizi ve yumurtamızı ekleyeceğiz. Şimdi ben bunu karıştırma kabının içerisine aldım. Mikserle karıştıracağım için uygun bir kabın içerisine aldım. İçine 2 yemek kaşığı irmik ekliyorum. Ve toplamda 4 tane yumurta kullanacağım. Yumurtaları teker teker ekliyorum. Ve mikserle karıştıracağım. Her yumurta eklediğinizde zaten hamurun böyle yumuşadığını, kıvam aldığını fark edeceksiniz. İlk başta sert bir hamur, ondan sonra yumurtaları ekleyince böyle yumuşamaya başlıyor. Dediğim gibi biraz böyle profiterol hamurunu andırıyor. Yani bu malzemeler biraz farklı, yani birkaç farklı malzeme var ve bu hamur profiterol hamurundan biraz daha sert olacak. Tam böyle onun kadar yumuşak olmayacak. Bu arada bu karıştırma işlemini yaparken daha derin bir kap kullanırsanız çok daha iyi olur. En azından etrafa sıçramamış olur. Ben böyle rahat görünmesi için yayvan bir kap kullandım ama biraz böyle sıçramalar oldu. Bu tatlıyı yapıp yedikten sonra yani dışarıda tatlı almayacaksınız. Gerçekten çok güzel bir tatlı oluyor. Yani dışarıda aldığımız tulumba tatlısı veya halka tatlısını hiç bir şekilde aratmıyor. Yani lezzet olarak birebir aynısı. Ve çok da güzel, böyle evde kendiniz hazırlıyorsunuz. Yani eğer daha önce denemediyseniz kesinlikle bu tarifi favorilerinizin arasına ekleyip mutlaka denemeniz gerekiyor. Hiç pişman olmayacağınız bir tatlı hamuru ve tatlı tarifi. Hamurum bitti şu anda. Mikserimi çıkartıyorum. Birazdan böyle bütün hamuru toplayacağım. Hamurumuzu güzelce toplayalım. Kıvamını görüyorsunuz. Gayet güzel. Ne çok yoğun ne de çok cıvık bir hamur olmadı. Tam böyle istediğimiz gibi bir hamur oldu. Ben böyle sıkmak için krem şanti sıkma torbası kullanıyorum. Bu arada benimki silikon, yani yırtılmadığından emin olacağınız bir Ya da poşet kullanmanız gerekiyor. Çünkü hamur çok böyle rahat dökemeyeceğiniz bir hamur. Çok cıvık olmadığı için biraz zorlanabilirsiniz. Onun için sağlam bir krem şanti sıkma torbası kullanmanız gerekiyor. Yani böyle bastırdığınızda yırtılmayacağından, patlamayacağından emin olacağınız bir şey kullanmanız gerekiyor. Elimde böyle bir silikon krem şanti sıkma poşeti vardı. Onu kullanacağım ben. Tırtıklı bir duy kullandım. Bu arada tulumbalarınızın büyük veya küçük olmasını istiyorsanız duy şeyini ona göre, yani duy ayarını ona göre ayarlayın. İster büyük bir duy, ister daha böyle ince bir duy kullanabilirsiniz. Bütün hamurumu şu an sıkma torbasına aldım. Hamurum hazır. Şimdi artık tulumbalarımı hazırlamaya başlayabilirim. Kullanacağım tavanın yarısına gelecek kadar yağ doldurdum. Sıvı yağ doldurdum. Ocağın üstüne aldım. Ben böyle en büyük gözün üstüne aldım ama iyice kısacağım bunu. İyice kısacağım ki yavaş yavaş böyle tatlarımız yavaş yavaş kızarsın. Birden böyle harlı ateşe, yani kızgın yağın içerisine atarsanız dış kısmı hemen böyle sertleşir, çıtırlaşır ama iç kısmı hamur kalır. Biz böyle içinin de pişmesini istiyoruz. Onun için birden böyle kızgın yağ atmıyoruz. Yavaş yavaş pişmesini sağlıyoruz. Böyle içten dışa doğru yavaş yavaş pişecek. Onun için yağın altını hamurumu yaparken açtım. Yani hamuru şu an dökerken açtım ve en kısık dereceye getirdim. Ben böyle bütün hamurumu içine dökünceye kadar daha doğrusu hamurumuz bitince yağımız böyle daha ısınacaktır. İstediğimiz gibi olacaktır. Ondan sonra yavaş yavaş kızarmaya başlayacaktır. Yani hemen böyle direkt kızgın yağın içine attığınızda iç kısmı hamur kalabilir. Onun için birden böyle kızgın yağ atmayın. Yağınızı böyle yavaş yavaş ısıtarak hamurunuzun bitinceye kadar ısınmasını sağlayın. Tavamın alabildiği kadar hamuru sıkıp içine alıyorum. Böyle bir makas yardımıyla da kesiyorum ki rahat rahat kesebilelim diye. Böyle şekilleri en azından düzgün olsun diye. Sıkıp makasla kesiyorsunuz. Bu arada büyüklüklerini kendinize göre ayarlayın. Tulumbalarınızın büyük olmasını istiyorsanız biraz daha fazla sıkmanız gerekiyor, büyütmeniz gerekiyor. Küçük istiyorsanız normal bir orantıyı elde etmeniz gerekiyor. Yavaştan artık tulumbalarım böyle şişmeye başladı, görüyorsunuz. Kabarmaya başladı. İç kısmı böyle pişiyor. İç kısmı piştiği için de böyle şişip büyüyorlar.
Şimdi bütün hamurum bitince ben ateşi biraz daha açacağım. Orta ateşte, yani çok fazla harlı ateşte olmaması gerekiyor. Orta ateşte bunu böyle çevire çevire, arada bir karıştıra karıştıra her tarafının böyle eşit bir şekilde kızarmasını sağlayacağız. Şu an artık böyle renk almaya başladı. Bu kızartma işlemi biraz uzun sürecektir. Yani böyle yavaş yavaş kızarttığımız için biraz böyle sizi bekletebilir. Bir 4-5 dakika boyunca sürebilir yani. Artık böyle iyice kızardı sayılır. Bu arada çok kızarmış seviyorsanız biraz daha kızartabilirsiniz. Az kızarmış seviyorsanız şu an çıkartabilirsiniz. Ben bunu biraz daha kızartacağım. Böyle nar gibi kızaracak. Yani kızarmayı kendinize göre ayarlayın. Çok kızarmış seviyorsanız dediğim gibi böyle daha fazla bekleyebilirsiniz. Az kızarmış seviyorsanız hemen böyle rengi dönmeye başladığında çıkartabilirsiniz. Zaten iç kısmı da iyice pişmiş oluyor. Sadece böyle rengi biraz açık kalacaktır. Onun için kızarma bölümünü tamamen size bırakıyorum. Nasıl istiyorsanız. İyice kızardıktan sonra bu arada yağın içinden alıyorum. Direkt hazır olan şerbetin içine ekliyorum. Şerbetim hazır zaten, buz gibi olmuştu. Direkt böyle şerbetin içine atıyorum tulumbaları. Şerbette böyle çevireceğim. Her tarafına şerbetin gelmesi için. Bir 40-50 saniye kadar bekliyorum. Böyle şerbeti iyice içine çeksin diye. Şerbeti çektiğinden emin olduktan sonra şerbetten süzüp uygun bir kabın içerisine alacağım. Bu arada vermiş olduğum ölçülere, yani şerbet ve hamur tam böyle birbirine denk geldi. Hiç hamur da kalmadı, şerbet de kalmadı. Yani tam böyle aynı anda bittiler. Bir de bayağı bir bereketli bir tatlı oldu. Bayağı böyle resmen bir tepsi dolusu tatlı elde etmiş olduk. Bu arada ikinci hamurumu tekrar sıkıyorum. Yağın altını kapattım bu arada. Yağın altını kapattım. Yağımız zaten çok ısınmıştı. Yağın altını kapattım. Tatlılarımın hepsini, yani hamurumun hepsini sıktım. Hamurum bittikten sonra ocağın altını tekrar açtım. Orta dereceye getirdim. Yani her böyle hamur bittikten sonra mutlaka ocağın altını kapatmanız gerekiyor. Yağınız biraz soğusun çünkü zaten tatlılarımızı kızartıncaya kadar bayağı böyle bir kızgınlaşıyor. Onun için kapatın, biraz böyle soğusun. Diğer hamuru ondan sonra sıkın. Diğer hamuru hepsini içine sıktıktan sonra ocağın altını açın. Zaten o sıcaklıkla yavaş yavaş pişecektir hamurlar.
Şu an ikinci tavam da bitti. Onu da aynı şekilde şerbetin içerisine aldım. İyice böyle şerbeti çektikten sonra tepsimin içine alıyorum. Ben böyle bir 3-4 tur kadar devam ettim. Dediğim gibi baya böyle bereketli oldu. Şöyle görüyorsunuz. Son kalan hamurları da artık böyle halka tatlısı olarak yaptım. 2 tane böyle halka tatlısı yaptım. Dediğim gibi bu hamurla ister tulumba ister halka tatlısı hazırlayabilirsiniz. Gayet güzel ve lezzetli oluyor. Dışı böyle çıtır çıtır, içi yumuşacık böyle şerbetle dolu. Çok güzel bir tatlı oldu. Yani görüntüsünden de ne kadar güzel ve lezzetli olduğunu anlayabiliyorsunuz. Siz böyle bütün malzemelerinizi hazırlayıp böyle iftardan bir saat önce bunu böyle kızartmaya başlarsanız iftarı böyle sıcak sıcak tatlıyla açmış olursunuz. Dediğim gibi şerbetini çok önceden hazırlamanız gerekiyor. İyice böyle donması gerekiyor, yani soğuması gerekiyor. Hamurunu da zaten hemen böyle bir 10 dakika içerisinde hazırlıyorsunuz. Çok fazla zamanınızı almıyor. Geriye sadece böyle kızarması kalıyor. Onun dışında çok fazla uğraştıran bir şey yok. Rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifi ve gerçekten çok beğeneceğiniz ve asla pişman olmayacağınız bir tatlı tarifi oldu. Videoyu böyle bayağı uzatmış olabilirim. Çünkü tatlımın her aşamasını sizinle paylaşmak istedim. Yani aklınıza herhangi bir soru takılmasın diye. Bütün yaptığım aşamaları hepsini çekip tek tek gösterdim. Merak ettiğiniz başka bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da benim atladığım herhangi bir bölüm varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Bu arada videomu eğer buraya kadar izlediyseniz benim de anlayabilmem için yoruma bir kalp bırakın ve videomun daha çok kişiye ulaşabilmesi için videoyu paylaşmayı unutmayın.